Arkadaşlar merhaba. Oyun alanındayım ama Efe'yi kaybettim. Oyun alanı da bayağı büyük. Efe'yi nasıl bulacağım şimdi? Seslensem duyar mı acaba? Efe'cim. Bakar mısınız oyun alanının büyüklüğüne? Arka tarafa doğru gidiyor. Çok büyük bir yer. Nasıl bulacağım ben Efe'yi? Top havuzu da varmış ama boş top havuzu. Rengarenk toplar varmış burada. Allah Allah. Az önce burada kaydık ama. Ah, bir şey oynaştı sanki. Bir şey var burada, bir şey var. Bir şey var. Ne var burada? Siyah bir şey var arkadaşlar. Aa, bu kadar renkli topun arasında siyah bir şey var. Nedir bu acaba? Nedir bu? Merak ettim. Nedir bu? Aa, Efe çıktı. <laughs> Efe bize sürpriz yapmış, öyle mi?
Aha.
Top havuzuna mı saklandın bir tanem?
Sayatı.
Söyle bir tane.
En beğendiğim şey tekrar.
Nasıl?
En beğendiğim şey tekrar.
Sen traktöre mi bineceksin? Çok sevdin sen onu. Evet, çok güzel ama. Sana da çok yakıştı. Eve alalım mı bir tane? Olur mu?
Bunları da biliyor musun sen?
Evet, satılıyor teyzem. Alabiliriz istersen.
Nerede satılıyor?
Çarşıda var, var bir dükkan var. Ben geçen sene görmüştüm. Hatta almaya gitmiştik ama dükkan kapalıydı.
Aa.
İstersen bu sene gidip alabiliriz. Hı?
Tabii ne zaman kapalı olur.
Tamam. Çok erken gideriz. Biz biraz geç gitmiştik o zaman. Biraz daha erken gideriz. Alırız istiyorsan. Olur mu? Efe çok sevdi arkadaşlar. Ah, çok hızlı sürüyor bir de. Çok hızlı gidiyor. Aman Allah'ım. Efe'cim. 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 Biraz yavaş gider misin? Yetişemiyorum sana. Efe. Aa, şimdi benzin alıyor arkadaşlar. Ay, benzin istasyonuna bakar mısınız? Süpermiş. Çok güzel bir oyun alanı. Ben çok sevdim burasını arkadaşlar. Burada da bir tane traktör var. Başka bir çocuk binebilir. Ama bugün sakinmiş. Pek kimse yokmuş bu oyun alanında. Hafta içi ve gündüz olduğu için genelde sakin oluyor demek ki. Efe şimdi masaların olduğu kısma geldi. Burada oynamaya karar verdi arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bir sürü oyuncak var. Bir sürü masalar var. Efe hangi masada oynayacaksın bir tane? Efe çıktı. Efe şu an karar veremedi arkadaşlar nerede oynayacağına. Kafası karıştı. Çok büyük bir yer. Neyse. Efe kendi oynamaya devam etsin. Ben biraz dışarıda Efe'yi bekleyeyim. Değil mi Efe'cim? Arkadaşlarına hoşça kal der misin bir tane? Ah, Efe kornaya basıyor. Kornaya basıyor. <laughs> Tamam, ben çekileyim.
Ya baba arkadaşlar suya.
Ben.
Oyun alanında traktör kullanıyor. Efe'cim ben çıkıyorum, sen oynamaya devam et bir tane. Tamam mı? Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın. Efe size bay bay yapıyor. Efe'cim bir daha gösterir misin?
On binden.
on bin like. Efe bay bay yapar mısın? Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.